Sanki bir fanusun içindeyim. Çıkmak istiyorum, çabalıyorum ama bir türlü çıkamıyorum.
Her şey üst üste geldi. Hem bu ev işi, hem Zeynep'le aranızda yaşananlar. Ama geçecek bu süreç. Ben buna inanıyorum.
Hele Zeynep'in böyle bir durumda benden uzak durması daha da bitiriyor beni.
O da çok üzülüyordur.
Ama ne söylesem ikna edemiyorum ben Pelin.
Bak, Zeynep çok iyi bir kızdır. Koşullar ne olursa olsun her zaman senin yanında olacaktır. Bunu biliyorum. Bütün bu süreç geçecek. Her şey toparlandığı zaman siz yine eskisi gibi olacaksınız. Sen Zeynep gibi bir kızla evli olduğun için çok şanslısın Selim. Lütfen umudunu kaybetme. Lütfen yuvanın, ailenin yıkılmasına izin verme. Zeynep hem çok akıllı hem de çok anlayışlı bir kızdır.
İyi ki varsın Pelin. Konuşmak gerçekten iyi geldi.
Keşke elimden daha fazlası gelebilse. Ben her zaman yanındayım biliyorsun.
Biliyorum, sağ ol.